Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere tekrardan bir lahmacun tarifi vereceğim. Daha öncesinde çekmiştim ama çok aşağılarda kaldı ve çok acemilik zamanımda çekmiştim. Bu iç harcını falan hazırlarken de gösterememiştim. Ondan dolayı tekrar çekmek istedim. Hem daha güzel bir görüntüyle hem de daha püf noktalarıyla anlatmak istiyorum. Gerçekten bu lahmacunu muhakkak denemelisiniz. Çok güzel oluyor. Tüm püf noktalarını birebir uyarsanız kesinlikle dışarıdan bir daha lahmacun yemeyeceksinizdir. Çünkü evde çok güzel lahmacun yapabileceksiniz. Hemen öncelikle ben e, iç har yani üstünün harcını hazırlayarak başlayacağım. Malzemelerini bir sıralayayım. Bir adet kırmızı biber büyüklerinden, iki üç tane çarliston, iki üç tane yeşil biber. Benim biraz biberlerim acı. iki tane orta boydan biraz daha büyük kuru soğan, iki adet orta boy domates, bir tutamdan biraz daha fazla maydanoz, gördüğünüz gibi bolca koyabilirsiniz. Çok yakışıyor. Bunların hepsini robottan çekeceğim. iki yemek kaşığı domates salçası. Eğer varsa biber salçası bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı da domates kullanmanızı tavsiye ederim. Baharat olarak da pul biber, karabiber, tuz ve kırmızı toz biber. Bunlar da birer tatlı kaşığı. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bu çay bardağım büyük olduğu için tam doldurmadım. Normal bir çay bardağıyla koyabilirsiniz. iki diş büyük boy sarımsak. Yarım kilo da yarı yağlı kıyma kullanacağım. Eğer kıymanız çok yağlıysa sıvı yağını azaltabilirsiniz. İlk önce önüme robotumu aldım. Şimdi bütün malzemeleri robottan çekeceğim. Ben bu aşamayı hızlıca geçeceğim. E, soğan, biber ve domates hepsini ayrı ayrı robottan çekeceğim. Maydanozla e, sarımsağı beraber çekeceğim. Daha rahat olacaktır. İlk önce soğanla başlayıp sırasıyla robotumdan geçireceğim. Suyunu falan boşaltmıyorum. Suyu da içinde kalsın. Karıştırdıktan sonra artık sıvı yağını Salçayı, sarımsağı kesinlikle koymalısınız. En yakışanlardan bir tanesi. Baharatları. Acısını sev-, sevdiğinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kıymayı da ilave ediyorum. Böyle baktığınız zaman kıyması az, sebzeleri fazla gibi gözükebilir ama piştikten sonra sebzeler de toparlıyor. Şimdi elimle iki üç dakika boyunca iyice yediriyorum. E, iç harcını böyle akşamdan ya da birkaç saat öncesinden hazırlayıp dolapta dinlendirebilirsiniz. Daha güzel olacaktır. Benim şu an fazla zamanım olmadığı için çok dinlendiremeyeceğim. Dolaba kaldıracağım. Bu dinlenirken hamurumu yoğuracağım. İyice yoğurdum. Böyle elinizde cıvık bir hal alabilir. Hiç sıkıntı yapmayın. Cıvık olması daha güzel olacaktır. Lahmacunlarınız sert olmaz. Üzerine streç filmi sarıp dolaba kaldırıyorum. Ben şimdi hamurumu yoğuracağım. Hamur da birazcık dinlenecek. O süre içerisinde iç harcım bayağı bir dinlenmiş olacak. Hamuru yoğurmaya başlıyorum. Ee, diğer ölçülerle aynı yapacağım ama bu sefer unu direkt değil de suyu ve tuzunu koyacağım ki unu yavaş yavaş ilave ederseniz daha güzel yoğurabilirsiniz. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milimlik. iki su bardağı suyu derince kabın içine koyuyorum. Su da oda ısısında kullanabilirsiniz. İlla ılık falan olmasına gerek yok. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Onu yanıma alacağım. Yavaş yavaş ilave ederek orta sertlikte bir hamur yoğuracağım. Ununu yavaş yavaş ilave edin. Birden ilave etmeyin lütfen. Ben beş bardak dedim diye beş bardak eklemeyin. Bir de unu lütfen eleyerek kullanmaya özen gösterin. Hamurunuzun kıvamı daha güzel olacaktır. Hamuru toparladım. Ellerimi de yıkadım. Eğer ellerinizi yıkarsanız çok fazla un koyma ihtiyacı duymayacaksınızdır. Ama ellerinizde hamur olduğu zaman sürekli un koyma ihtiyacı duyabilirsiniz. beş su bardağı dolusu un da tam geldi. beş su bardağı un ama tam dolu dolu. Şimdi bir miktar şöyle un serpip bu unla artık hamurumu beş dakika boyunca aralıksız bir şekilde yoğuracağım. E, yoğurma aşaması çok önemli. Lütfen dikkat edin. En az beş dakika hamurunuzu yoğurun. İyi bir sonuç almak için hamurun yoğrulması çok önemli.
Hamuru yeterince yoğurdum. E, ara ara birkaç kere şöyle bir e, tutam olacak şekilde un serpiştirdim. Yakından da kıvamını göstereyim. Gördüğünüz gibi orta sertlikte bir hamur oldu. Sizler de ununu yavaş yavaş ilave edin. Tamamen kendi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Uzun silindir haline getirirseniz ayırması daha rahat olacaktır. Ben e, bir tartı kullanacağım. E, sizler de benim verdiğim bu hamur sayısına göre ortalama bir e, hamur sayısı çıkarabileceksiniz. Her bir hamuru seksen beş gram yapacağım. Tam seksen beş. seksen beş, seksen dört, seksen üç o kadar e, bir zararı olmaz. Şimdi beze haline getiriyorum. Kenara birazcık un serpeyim, yapışmasın. Toplamda on bir tane lahmacun çıkacak. E, bunu büyütüp ya da küçülterek de çoğaltıp azaltabilirsiniz e, bezelerinizi. Şimdi üzerine temiz bir bez örteceğim. Hamuru tam yirmi dakika boyunca dinlendirdim. Eğer vaktiniz varsa en azından bir, bir saat dinlendirin. E, bu dinlendirme aşaması hamurunuzun daha rahat açılmasını sağlayacaktır. E, dinlendirmezseniz daha zor açılabilir. E, iç harcını yanıma getirdim. Biraz tahtayı hafif unluyorum şöyle. Ara ara unlayın. E, kızartırken altındaki bu hafif kızarıklık e, tam böyle taş fırınlarda pişmiş havasını veriyor. Bir tane hamuru alıyorum. Her defasında hamurunuzun üzerini kapatın. Açıyorum. Tam yuvarlak açmak için elinizle önce birazcık açın, yuvarlak olsun. Hemen ardından merdane ile yapabildiğim kadar ince yapacağım. Gördüğünüz gibi dinlendirmediğim için birazcık beni zorluyor hamur açmakta. Ama dinlendirirseniz hamurunuzu çok rahat açacaksınızdır.
Hamuru yeterince açtım. Açılabildiği kadar siz de açın. Yeterli. Şimdi bunu kenara alacağım. Size iki tanesini göstereceğim. Ondan sonra ben yavaş yavaş hem yapıp hem pişireceğim. Şimdi hepsini birden açıp size göstermem imkansız. Bu kenarda beklerken bir tane daha açayım. Ondan sonra üzerinin harcını döküp tavada kızartmaya başlayacağım. Ara ara un serpmeyi unutmayın. Alanım biraz dar olduğu için azıcık zorlanıyorum. İki hamuru da açtım. Üzerine kıyma harcını tamamen arzu ettiğiniz gibi koyabilirsiniz. İster böyle kaşıkla sürün. Ben hemen diğerine de koyayım. Hemen hemen iki yemek kaşığı yeterli geliyor. Elinizin kirlenmesini istemiyorsanız kaşıkla hafif şöyle kenarlarını açıkta bırakın, sürmeyin. Pişirirken bu sefer, daha doğrusu tavaya atarken zorlanıyorsunuz. İster böyle, isterseniz de benim gibi elinizle yapabilirsiniz. Daha rahat oluyor, emin olun. İkisini de tamamladım. Şimdi ben bu şekilde yapıp hazırlayacağım ve ocakta pişireceğim. Siz isterseniz fırında da yapabilirsiniz ama benim mini fırın olduğu için çok uzun sürüyor. iki yüz derecelik fırında bir on dakika pişirebilirsiniz. Üzerinin piştiğini görünce alırsınız ama ben bugün tavada yapacağım. Ve tavada daha güzel olduğunu düşünüyorum. Daha önce çok kez yaptım. Ben şahsen tavada tavsiye ederim ama yine siz bilirsiniz. Hem bir taraftan tavada, bir taraftan da fırında da yapabilirsiniz. Lahmacunları ben teflon tavada pişireceğim. Daha doğrusu teflon pilav tencerem bu benim. Ama artık bunu e, lahmacun pişirmek için kullanıyorum. Çelikte e, yapamazsınız. Direkt, direkt yakabilirsiniz. Ondan dolayı böyle teflon kullanmanızı tavsiye ederim. Ve benim bu geniş olduğu için çok rahat oluyor. Bu gördüklerinizde çizik değil, yanlış anlaşılmasın. Plastik değdirdiğim için yapıştı ve çıkmıyor. Altını yakıyorum. İlk önce kısığa aldım ocağa. Ee, pişirme aşamalarını net bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Tava iyice ısındıktan sonra elime alıyorum hamuru. İçine oturtturuyorum.
Şöyle bir iki salladığınız zaman oturuyor. Ocağın altı şu anda kısık ateşte. Kapağını kapatıyorum. beş dakikadır hiç ellemiyordum. Ben diğer taraftan e, pilav tenceresine gene koydum. O da orada pişsin. İki tane kullanırsanız daha hızlı olur. E, şöyle yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi kıyma pişmeye başladı. E, kimisi pişmediğini falan düşünüyor ama gayet güzel pişti. En kısıkta yaptım. Altında gördüğünüz gibi gayet güzel kızardı. iki dakika daha durdum mu alacağım artık. Toplamda yedi dakikada pişti. Hemen alıyorum. Gördüğünüz gibi altı tam bir lahmacun gibi kızardı. Kıyması da gayet güzel. Eğer üzerini bir yağlı kağıtla örterseniz yumuşak bir lahmacun olacaktır. Ama üzeri açık bırakırsanız daha böyle çıtır çıtır bir lahmacun olacak. Hemen diğerini de getirdim. Altını unlamaya özen gösterin. Bir de e, tek tek açıp o şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Çünkü e, beklediği zaman üzerindeki harçtan dolayı çok yumuşak oluyor. Ve almakta zorlanırsınız. Tekrar kapağını kapatıyorum. Bir beş dakika daha pişireceğim. Tekrar bakıyorum. Gördüğünüz gibi hamurlar kabarıp göz göz olmuş. Ee, altına da bakayım. Birazcık daha zamanı var. Biraz daha kızarsın. Ortalama en fazla bir tane lahmacun on dakikada pişiyor. Diğerine de bakacağım. Diğeri de kızarmaya başlamış. Gayet güzel kızarmış. Diğerinin üstüne ters kapatıyorum. Ee, bir kıymalı tarafı bir diğer tarafını koymaya özen gösterin. Eğer böyle alıp koymakta zorlanırım derseniz e, tavanın içine hamuru yerleştirip kaşıkla da düzeltebilirsiniz. Tekrar kapağını kapatıyorum. Toplamda yedi ile on dakikada çok rahatlıkla pişiyor. E, pişmediğini falan düşünmeyin lütfen. Bununla ilgili çok fazlasıyla yorum alıyorum ama yani yedi sekiz dakikada on dakikada kapağı kapalı olduğu için buharıyla kıyması da çok rahat pişiyor. Ben hemen diğerine de bakacağım. Ama granitte çok yavaş pişiyor. Bunu da alıyorum. Bu da gayet güzel pişmiş aslında. İki tavada yapmak daha avantajlı.
Hafif yumuşak olması için üzerini böyle yağlı kağıtla örtüyorum. Kapağını kapatıyorum. Bütün hamurları bu şekilde pişireceğim. Dediğim gibi yavaş yavaş en kısıkta, hiçbir zaman ortaya da yüksek ateşi almayın. E, benim bu dörtlü bölümün en büyüğünde pişiriyorum. Yani ortalama yedi dakika ile on dakikada pişecektir. Şimdi ben bu şekilde tüm hamurlarım bitene kadar devam edeceğim. Lahmacunların hepsini pişirdim. Sakın kıymanın pişmediğini falan düşünmeyin. Çok da güzel pişiyor. Hatta şöyle iyice yakınlaştırayım. Kıyma bildiğiniz kavrulmuş kıyma gibi oluyor. Sürekli pişmediğini düşünen arkadaşlar olduğu için özellikle böyle yakından gösteriyorum. Hepsi de çok güzel pişti. Ben burada yeşillik falan doğradım birazcık. Onunla şöyle bir servis edeceğim. Biraz maydanoz. Gördüğünüz kıtır kıtır oldu. Gayet güzel gözüküyor. Çıtır çıtır. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Videolarımın altındaki malzeme listesine göz atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.